Herkese merhaba, ben Selçuk. En son yeni bir banyo dizaynı yapmıştık. Bizimkiler onu inşa etmekle uğraşıyor. Bir yapılacaklar listesine tekrar göz atalım. Sonraya bıraktıklarımız var. Şu imalat, eğitim girişimi gibi. Şu hücre bloğu C'yi bir alırız artık. En azından şu 10.000 lirasını almış olalım. Yüze çıkarmamıza zaten şunun az kaldı. Şuraları hücre yapmışım, şunları yapmışım. Aşağı kısımdan da eğer işte şurayı da tamamlamak lazım. O zaman gene yetişmiyordu değil mi? Yok, yetişiyordu ya. Yok yok. Ya birkaç tane daha yapmam yeterli. Biz o yüzden yani hiç oyalanmayalım. Şu planlamadan ben burayı da hemen hücre alanı haline getirilecek bir pozisyona sokayım. Şuradan yol geçecek. Şu geniş alana gene buraya başka bir duş yapacağız. O açıdan bence mantıklı oldu. Şuraları dediğim gibi başka şekilde değerlendireceğim. Belki güvenlik yaparım. Belki bunlara ait bir ortak oda yaparım. Kütüphane gibi bir şeyler olur. Birazcık eğitim alırlarsa bence fena olmaz. Şuraya bir kişi dikeyim. Dikmişim. Nerede bu? Kapıyı açmıyorlar ya. Bu gene kaldı burada tabii. Aç abi. Aç abi. Şu kapı açık kalsın mesela. Şu da açık kalsın. Diğerlerini de gitsin gelsin bir zahmet ki ben şurayla uğraşabileyim. Ortadan yolu geçireceğiz dedik. Hemen küçük bir planlama yapayım. Karıştırmayalım. İyi mi? İçerisi 3'e 2 süper. Ortasından geçiriyorduk. Tekrar ortası ve ucu. Bir problem yok. Tekrar uç. Çek şöyle abi, mükemmel. Tamam, ben buradan yürürüm. Quick build, basic cell. İçeri doğru bakacaktı değil mi? Evet, yapıştır. Yapıştır, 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 affetme. Bunu çevireceksin tabii. Bir saniye. Şöyle. Ağaçları yıkmalı falan biraz uğraştıracak ama yapacak bir şey yok. Gel abi buraya. Bunu direkt buraya yapıyoruz değil mi? Evet. Bir sıkıntı olmasın sonra. Sonra yarıdan. Tekrar yarıdan. Bu sefer Uçtan. Çevir. Tekrar uçtan, yarıdan ve yarıdan. Mükemmel. Siz bunlarla uğraşa durun. Biz hem mahkumlarımızla hem ihtiyaç durumlarıyla bir ilgilenelim. Giyim, yiyecek. Yiyecek artmakta. Yarısı yemek yiyor, diğer yarısı ne zaman yiyecek? İyi, bir saate yiyecek onlar da. O sıkıntı yaratmaz. Şimdi bize şunu bir kenara çekeyim. 12,5, 13, yaklaşık 13 saat sonra bir 12 kişi daha gelecek. O yüzden kapasiteyi hızlı bir şekilde arttırmakta fayda var. Aa, bunlar burayı bitirdi mi? O zaman şu ek binaları yapalım. Ek bina değil aslında da. Ek kısım. Acaba şöyle mi yapsam? Çok çirkin durur ya. Birazcık şurada en azından geniş bir yürüme alanı olsun değil mi? Evet. Şurayı yapalım. Bir de şurayı. Yani her türlü birazcık düşündüğümden, seriye başlamadan önce düşündüğümden daha garip bir dizayn oldu ama yani değişiklikleri açarız. Yani önceden planladığım bir şeyi yapıyor olsam zaten ben de zevk almazdım. Sıkıcı olurdu. Aşağıyı hızlıca yapsınlar diye bir hızlandırdım o yüzden. Şu turuncuların yemek saati gelsin ki sıkıntı çıkarmasınlar. Bak bak hemen hemen sıkıntıya nasıl meyilliler. Hadi dayılar gidin bir yemeğinizi yiyin. Uslu uslu. Tamam. Azalması lazım artık bunun. İhtiyaçlarda başka bir şey mi baş gösterdi? Yo. Şu yavaş yavaş düşmeli. Düş. Akşam saatlerine geldik. 11. güne gelmişiz ya bu arada. 11 günde 86 kişi ağırladık. Öyle mi? Bu tehlike neden artıyor? Ben anlam veremedim ama. Dinlenme mi? Birazdan uyuyacaksınız arkadaşım. Tuvalet odanıza gittiğinizde yaparsanız onu da. Tehlike neden artıyor anlamış değilim. Neyden şikayetiniz var? Konuşun bakayım benimle. Konuşan yok. Isınma ne durumda? Nerede warmth? Süper. Herkes memnun. Hiç sıkıntısı olan yok. Bunlar avluda mı? Avludakilerin mi sıkıntısı var? Bu nedir? Geç. Ya zırt pırt da bundan çıkıyor arkadaş. Hiçbiri düşüncelerinden bahsetmiyor ki. Neden tehlike artıyor şu an orayı anlamadım. Şu odaları bir yok edelim. Şimdilik.
Altyapıyı da... Ya şu işin en gıcık kısmı altyapıyı yapmak. Yani boru döşemektir, cart, elektrik yok artık sıcak su borusu filan birazcık bezdiriyor. Şunu da şuradan getir. Şimdi bunu böyle, şunu şöyle. Bir yerden sonra alışıyorsunuz. Dizayn aklınızda ezbere oluyor ama işte yani tekrar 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 yapmak. Ne oluyor lan biri? Ne yapıyorsun evladım sen? Bulunan uyuşturucu. Hadi yürü git. Bunların tehlikeli hala artıyor. Bir daha bakalım. Bir daha bakalım. İhtiyaç ne durumda? İdrar kesesi. Yiyecek doymadınız mı lan? Yemediniz mi oğlum? Yiyecek yemediniz mi ya? Bunlar niye doymadı? Bunların da yemek saati. Dur dur ayırma dur. Dur dur ayırma. Bunlar yemedi mi ya yemek? Kırmızılar. Ne buldunuz gene? Kim? Bulunan uyuşturucu mu? At kodese gitsin. Şu altyapıya bir devam edelim. Oraya kadar döşedik boruları. Küçük su borusu gel abi. Şimdi buranın tuvaletini nereye düşecekler? Oraya, tamam. Sen buradan. Sen buradan gel. Sonracıma. Şu aşağınınkini nereye düşecekler? Oraya. Tamam. Bunu da muhtemelen buraya döşer. Ay ay ay. Evet. Sanki boru ihtiyacını giderdik. Elektriğe bir bakalım. Elektrik tabii ki buraya kadar gelmiyor. Nereden getirsem daha mantıklı? Şuradan mı getirsem daha mantıklı? Evet. Şimdi şöyle bir mantık oturttular mı oyuna onu bilmiyorum. Mesela elektrik kaynağı burada ya. Buradan gelen buna daha mı çok yük bindirecek? Şuradan dümdüz getirmem çünkü şuraya şu noktayı düşünürsek, tam şu noktayı düşünürsek sağdan da getirsem yukarıdan da getirsem neredeyse aynı sayıda kablo ve para harcamış olacağım ama şuna bindirdiği yük açısından yukarıdan getirmem daha mantıklı diye düşünüyorum.
Umarım yanlış düşünmüyorumdur. Ne oluyor lan orada? Bir şey buldular. At bunu at. At bunu. Abuk subuk şeyler bulmayın ya. Gel tekrar elektriğe. Oraya kadar çektim ben şimdi elektriği. Çekmedim değil mi? Niye çekmedim? Çekmiş miyim ya? Çekmişim lan. Allah Allah. O zaman şuradan şuraya bir çek. Başka elektrik sıkıntısı çıkaran buralarda zaten çıkacak her türlü de. Şunu şuraya kadar, bunu bir de buraya kadar getirelim. Hinci. Bir de şuraların oda bilgisini bir yok edeyim ya, cart diye getirmesinler hiçbir şeyini halletmeden. Oda demesinler buraya. Bu arada bunları da halletmek lazım tabii. Şunu unuttuk. Bunu sök abi. Bunu da mı sökecektik? Bunu da sökecektik değil mi? Bunun altyapısına ne yapmışız? Bunun altyapısı... Ya bu yatağı da alır şuraya koyarım. Gene kafasına bok gelir işte. Tamam, sıkıntı yok. Azıcık kötü davranacağım ya. Kaçmaya çalışan neden oldu? Yavşaklar. Nerede bizim nesne? Gel. Kapıyı şuralara bir yapayım ben. Sonra da şunları sökeriz. Sök. Şimdi gece çalışıyor olmam bunlara ses olarak, yani olumsuz bir şey olarak dönüyor mudur acaba? Bu arada sıcaklık çok iyi ya. Hiç kimse üşümüyor şu an. Bu güzel bir haber. Burada yatan var mı? Herkese hücre olduğu için burada kimse yatmıyor sanırım. Biz kaç kişi ya? O 7 kişiyi tahliye etmişiz bize. Bizim şartlı tahliye salonumuz bir işe yarıyor demek ki. Yalnız şu kameralar çalışmıyor. Ben çözemedim. Bir ara gene bir YouTube'dan birkaç bir şey bakayım olmadı ya. Bunlar da mı çalışmıyor? Bağlı değil mi onlar? Bağlı. Bana görüntü veriyorlar mı? Yani veriyorlar sanki. Veriyorlar, veriyorlar. Tamam, sıkıntı yok. No problema. No problema de corta. Şu odaları sil. Odaları sil. Biraz daha hızlandır. Gecenin biri oldu. Yukarı yaptınız mı? Yakışıklılar. Yapmışlar. Süper. Süper. Bir yavaşla, ben burayı duş yapayım. Sonra o duşları yıkacağım oraları. Duş.
Şurada duş. Sen istiyor duş. Şimdi biz burada kaç kişiye hizmet verecektik duş babında? 28, 28, 56 mıydı? 56 kişilik yer var değil mi lan? Şöyle 54 ediyordu zaten. Ya full dolduracağım işte lan. Şuraları hariç. Aynen. Tamam. Gel nesnelere. Gel duş başlığı. Sinek sesi mi geliyor ya? Horlamayı duydum da sinek sesi geliyor. Ay bir yerler pis mi acaba? 6 6 12 mi? 12. Şuralara da 2 1 2 3 4 5 6 12 de şöyle mi? 6 6 12. 12 12 12. 36 etti mi? 36 etti. 3 1 2 3 4 5. 3 5 15 daha mı? 36 15 daha. 46 51. 51 bana 56 lazım. 51 52 53 54 55 56 57 58 59. Kapıları yapmayayım dedim. Oraya sıkıntı çıkmasın. Şimdi şuralara gider yapacağım. Merkezde bir gider olsun. Kapıların ağzında bir gider olsun. Şuraya da gel. Şuraya da gel. Buradaki sular buraya gider değil mi? Göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz. Orayı tamamladıklarında şuranın duş bilgisini silerim. Şimdilik bekleyelim. Siz ne yaptınız? Yakışıklılar. Daha bu odaları tamamlayamamışlar. Acı kızlanın hadi. Hadi bakayım. Altyapıyla mı uğraşıyor yoksa? Şuraya bir de bir polis verelim. 25 polisim var. Yetiyordur ya. Yetiyordur, yetiyordur. Kaç saat kaldı gelmelerine? 4 saat kaldı. Ne oluyor oğlum? Orada ne buldunuz? Hadi şu kapasiteyi 100'ün üstüne bir çıkaralım. Şu 20 bin lirayı da bir alalım. Daha sonra şu mutfağa girişelim bence. O mutfağın vakti geldi çünkü şu Bu derken yatakhaneye bakıyorum, pardon. Şuradaki <laughs> kantin ve mutfak kan ağlıyor. Kan ağlıyor. Yetişemeyecekler. Çok büyük sıkıntı çıkacak eminim. Kesinlikle eminim. Bu başlıkları bir de sıcak su isteyecek değil mi? Onu unuttuk. Vallahi unuttuk. Vallahi unuttuk ha. Tamam, şuradan döşeriz ya. Bir tanesine döşeyince oluyor muydu? Ne oluyordu? Bu arada oğlum. Oha, ne oluyor lan? Oğlum orada bir şey buldu bu. Şey buldu. Tünel buldu. Köpek nerede? Dur bir yavaşla. Bir yavaşla. Saati 7 ettik zaten. Sen bir gelsene şuraya. Bir gel bakayım. Bir kokla orayı, bir şey yap. Bu arada ben yardımcıdan. Dur dur. Yardımcıdan şu boruları döşeyeyim. Ondan sonra köpekle incelemeye başlayalım. Sonra şöyle. Şöyle. Her yeri döşeyeceğiz ulan işte. Bu biraz saçma gibi geliyor olabilir kulağa da. İşte yapacak bir şey yok. O boru döşenecek. Bu arada birkaç tane lan şuraya denk gelenlerin acaba almayacak mı ya? Vallahi sıkıntı çıkar ha. Bu boruyu şöyle dolaştırmak zorunda kalabilirim. Çünkü burada 8-10 tane kişi duş alamaz hale gelirse sıkıntı çıkabilir. Köpecik gel bakayım. Var da aktif olarak bir çukur veya buralara ne yapmak lazım bilmiyorum ya. Şuraya gelin bakayım. Bak bak. Adım adım tam buralarda buluyor. Ya burada büyük bir kaçış planlıyor bu kuşlar ama bilmiyorum ya. Buradaki şeyleri nasıl temizleyeceğim abi? Tünelleri kaldır. Bulmuyor ki tüneli. Tüneli gözükmesi lazım önce ki şu tünelleri kaldır zımbırtısı işe yarasın. Şu anda bir işe yarattıramıyorum. Bunlar altyapıyı yapıp öyle mi? Buldun mu lan yoksa? Yok, bulamamış. Fake ya, bir yerde okudum böyle köpek buluyorsa bir nevi bak mıymış neymiş yani şeylerin, mahkumların açtığı bir tünel değil.
O yüzden ne yapmalıyız bilmiyorum. Yeni mahkumların gelmesine sıkıntı çıkıyor. Hijyen. Hemen duş almaları lazım onların. Problem çıkaracaklar yoksa. Ben hatta şurayı da duş yapayım ya. Yok, şurayı da uyku yap. Gidin bir duş alın hadi. Gidin bir temizlenin. Hem de başıma bela çıkarmayın. Bak 71 mahkumun ciddi şikayeti var. Ne yiyecek? Birazdan yiyeceksiniz. Biraz şu hijyen de hallolacaktır herhalde. Abi ben burayı duş yaptım da bu salaklar burada su bulamadığı için duş yapamayacak tabii. Aman diyeyim. Gidin gidin, bura duş değil hadi. Hadi normal duşta alın duşunuzu. Çok salaklar ya. Sırayla abi alan çıksın. Alan çıksın kasıyor hadi. Lan bak gene problem çıktı ya. Allah'ım yarabbim. Öldüreceğiniz birbirinizi lan gerizekalılar. Allah'ım öldürdü vallahi ya. Nerede öldüren kişi cinayet. Vay yavşak ya. Al 24 saat. Al sen de öldürmeye yardım ettin. Al 24 saat. Sen de al 24 saat. Hadi bir defolun gidin şimdi hadi. Ne bu, niye olmadı bu? Niye olmadı? Engellenmiş nedir lan? Manyaklar niye engelli? Tamam abi duşunuzu aldınız. Başka ne sıkıntınız var? Yiyecek. Tamam birazdan yiyeceksiniz. Birazdan yiyeceksiniz. Tamam söz. Odalar. Yok et abi odayı. Şuraya bir gelemediler hala. Yardımcı. Oraya kadar elektrik götürmedik tabii değil mi? Şuraya da al. Şuraya da al. Sıkıntı hala neden büyüyor? Gerçekten anlamış değilim. Yiyecek. Birazdan yiyeceksiniz dedim. Söz. Gene sorun çıkacak. Gene sorun çıkacak. Eminim. Yeniler de geldi tabii.
Şu ara çok tehlikeli ya. Ben buradan yol yaptım. Yolu takip etmek yerine Allah'ın manyakları ya. Odalar kapat. Sil şu odayı. Ne yaptınız? Şunları bir halledin artık. Arkadaş buraya da mı su yapmamışız ya? Allah kahretmesin. Şu boru. Gel. Gel. Al sen de. Halloldu ya. Tamam tamam. Hadi. Hadi 100 odayı geçiyoruz. Haydi. Neredesin hücre? Hücre gel. Bu arada tabii şu hallolmadı. Bunun duvarını açık bırakmayacağız. Şunu yap. De bunu yap. Buraya kapı koyduk zaten. Süper. Süper süper süper. Gel abi. Hücre. Onu yaptık, bunu yaptık, şunu yaptık. 87. Dur. Yavaş. Tamam. O boruları döşeriz zaten. Aha. Tünel bulduk gene. Hangisi ora mı? Fake. Fake. Orası fake. Tamam. Oraya yapacak bir şey yok. Orası fake. Oraya gerçekten yapacak bir şey yok. Bir nevi bak. Tekrar araştıracağım da bak diye okumuştum. 96 oldu. Haydi az kaldı. Dur lan çok yaptın. Dur sorun çıkacak. Sorun çıkacak. 48 mahkum. Ne ihtiyacınız var sizin? Yiyecek. Diğerlerinin yiyeceğe başlamadı tabii değil mi? Evet birazdan başlayacak onlarınki. Tamam devam et. Yapacak bir şey yok. Azıcık sinirleneceksiniz. Ama çarkınıza tüküttürmeyin. Ne buldu üstünde? Bunlar yeni gelenler de tabii onları da cart diye arayamıyoruz. Şu kapasiteyi hızlı bir şekilde arttırmam lazım. Birkaç gün birilerini almayayım diyeceğim. Kapasiteyi arttırdım ya. Dediğim gibi bir de şeyimiz var ya. Nezarethanemiz var. O da 20 küsur kişi alıyordu. Alacağım ya bu birilerini. Sorun çıksın anasını satayım. Ben mi ölüyorum sanki? İnsan gibi yaşamayı öğrensinler. Aldık mı yüzü? Aldık değil mi? Niye para artmadı adam akıllı? 20 bin lira gelmiş olmalıydı. Bu kaça çıkar diyor? 200'e çıkar diyor. 30 bin lira veriyor. İnsafsız. Şu hücreler kaç paraya mal oluyor biliyor musun sen? Allah'ım ya.
Orada unutmadan şunları da bir sökelim. Bak bak bak, orada problem çıkacak bak. Bak ne, sigara mı buldun? Sigara mı buldun? Allah'ım yarabbim. Ya şurayı kapatsam buradan geçiyorlar cephaneliğin temizlik odasının dibinden dibinden. Şurayı kapat ya. Kapat şurayı. Kapasitemiz 110. Bence mükemmel. Şimdilik mükemmel. Yalnız tehlikemiz çok yüksek. Neden yüksek bu kadar? Yemeğinizi de yiyorsunuz. Diğerleri kalanlar en azından şu an yemeğini yemekle meşgul. Yetmiyor mu abi? Herhalde kapasite yetmiyor ya. Onlar yiyecek kalkacak ki. Yemek mi yetmiyor acaba? Yemek bile yetmiyor olabilir anasını satayım. Ne buldun sen? Oğlum nereden buluyorsunuz lan siz bunları? Gundiler. Bak artıyor. Neden artıyor? 52 mahkumun ciddi şikayeti var. Sebebini gerçekten anlamadım. Orada gene uyuşturucu buldular bak. Abi kimse doyurulmuyor. Neden? Yemiyor bunlar. Neden yemiyorsunuz? Sıra mı bekliyor? Yemek mi bekliyorlar acaba? <clears throat> Pardon. Valla o konuyu hiç düşünmemiştim ya. Acaba yemek bitti de yemek bekliyorlar. Bak o da olabilir. Ben o yüzden şu kantini bir an önce halletmeliyim. Valla kaç paraya mal olursa olsun. Yapacağız. Büyüğü kaç paraya mal oldu? Dur oğlum bu değil pardon. Şu kaç paraya mal oluyor ya? Oy 18.000 lira bu. Vallahi harcayacağız ya. Gerçekten yapacak bir şey yok. Harcayacağız. İçerisi de 3000 lira tamam. Yani çulsuz kalana kadar burayı halletmem lazım. Bunlar çok büyük problem çıkaracak. O yüzden şimdi bitirelim. Diğer bölüm merkez kafeteryamızı, kantinimizi, restoranımızı artık adı her neyse güzel bir isim de koyarız. Onu kurmaya bakalım. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.